Bu sim bu değil ki. Bullet bu.
Affetmeyiz, kaybedilen Filiz puanlarını geri iade edin yoksa CH'te sivil ayaklanma çıkacak.
Modlar bunu yapabilir misiniz? Abi hayır, olmayan emotları atmayın. Zaten hali hazırda sahip olduğumuz emotları atın. Bunu geçen eklemiştik. Oo. Oo, yine yarısı yok. Entire Recep İvedik Movie. Olmazsa olmaz. Come. Entire Recep İvedik Movie olmazsa olmaz chat. Anlayana. Ekliyor musunuz bir yandan siz? Ben anlamadım. Sorduk mu nerede ya? Be abi be oğlum. Roblox Dance ya. Kameraman. Oo. Sorduk mu nerede? Neredesin? Şuradan bulayım. Sorduk mu? Oo. O o o. Dumbass. Pipo Cry var mı? Yok. Oraygan. Küçümseyici bakış. Flirt. Look up. Muskel var. Hazmat yok. Nasıl olmaz hazmat? Wide oyna. Lan. Catting varmış. Duckes. Afgan G. Catgun. Edge.
Ed G E olsun bu da. Oo, oo. Insane. İki tane insane kedimiz var.
Altair diyor ki, Kazan, konur atının üstünde ejderhanın yakınına geldi. Ejderhayı ölü gibi yatar gördü. Kazan kendi kendine düşündü, yatmış, uyurken er öldürmek mertlik olmaz. Hile ile bir kişiyi vurmak, er oğluna yakışan bir vuruşma olmaz. Saduan'dan Sahar bir ok çıkardı, oku ejderhaya atıp, onu uyandırdı. Uyanan ejderha kuyruğunu savurdu, dağ sarstı, ateş püskürttü, yerleri yaktı, bir nefes çekti, her şeyi sömürdü.
Tabi efendim. Tu, ta, tat. Yok. Var. Aa, bu da çok tatlıymış. Tu. Başka ne yoktu? Türkiye var. Türkiye var dostum, yalan konuşma. Papuga. Essay'in yerine Türking var abi, onu kullanın. Hem de yerelleştirmiş oluruz. U var mı? U varmış. Essaying istiyorsunuz yani illaki. Türkiye ve Türking ikisi de var. XDD, XXD yok. XXD ne ya? Kaç tane var bunlardan amına koyayım? Allah Allah, bu ne ya? DDX. DDX hangisi? Chat hangisini istiyorsunuz? Bu mu? Oğlum kaç tane var XD amına koyayım? Bu ne? Monka Heli watches white people happy smokes while running over civilians of Chicago and fat tank people is also there too. <laughs> Insane ya amına koyayım.
Al. Shit show emote. <laughs> Shit post emote. DDX bu sanırım. Ekledim.
CHT kolay bir şekilde emote nasıl atılır onu da gösterir misin tabi kullanarak?
Dostum. Dostum, biz bunları hep anlattık. Ünlem 7TV. Bir dakika. 7 nerede çıkıyordu o emote? O şeyin adı neydi? Ünlem 7TV değil. Ya Mubot'a basmam lazım. Mubot. Kolayca ha. Neydi? Ünlem 7TV Tips. Tamam. Ünlem 7TV Tips. Kanaldaki bütün emotları tek yerde görmeni sağlar menü. Hızlı emot kullanmak istediğin emotu yazmaya başla ve tab tuşuna bas. Combo. Zero emotları diğer emotlarla kombolayabilirsin. Yeni emotlar kanal puanlarıyla yeni emotlar ekletebilirsin. Bu kadar. Açıp bakabilirsiniz. 7TV Tips. Bu lazım. Ya bu ne oğlum? XPP. Son eklediğin adını değiştir. Telefondan girenlerin sohbetini yok ediyor. Abicim ama esprisi orada ya. Her zaman atılmaz zaten bu. Değil mi chat? Değil mi chat? Clueless falan var mı? Varmış. Değil mi? Yo. <laughs> Aman Allah'ım. X'de retarded. Bisik göremiyorum. Ah be abi. XD X. Gelir mi? Zaten önceden olmayan bir şeyi eklemeyin. Hayır abi, bu emote şeyi bir kere olur. Bu bir kere olur. Bu bir kere olur. Kazanıyoruz. O yok mu? Hayır ya. Kazanıyoruz niye yok? Varmış lan kazanıyoruz.
Yeah. Eksikler ne kaldı? Ne eksiğimiz var? No Snifa var. Snifa var mı? Trust Me'nin ismini değiştirdim. Kaynak. Hatırlayamıyorum. Buba yok mu? Yeni eklendiği için hepsi gözükmeyebilir bir anda. Buba da var. Sisyphus da var. Iro Evil G güzel. Kaynağın K kaynak. K kaynak. Siz hepsini göremiyor olabilirsiniz yeni eklendiği için. Zamanla gelecek. Donk Friends. Donk Run falan var mı? Var. Şunu da yılbaşına ekleyelim gelmişken. Şiko ne ya? Saj mı yok? Olamaz. En sevdiğim emot nasıl olmaz? Not listening yok. Evet, bu bir eksik. Türk var mı? Neydi ki? Türk var mı? Tamam, koydum. Ne olmuş kiler var mı? Oh, rahatladınız değil mi be? Ne olmuş kiler var. Ha, yanlış yapmış bunu. Ne olmuş ki KK. Bu da ne olmuş ki orijinal. Ne olmuş ki? No yok. No neydi?
Oh no var mı? Oh no. Var. Şu var mı? Bu ne abi? Var. No here eklemiştim sanki. Arkadaşlar var mı? Arkadaşlar nasıl olmaz? Arkadaşlar. Ain't no way de mi yok? Ain't Norway nedir? Aa. Yakında cümle yazamayacağız emoji çıkmasından. Ne alakası var? Hepsi İngilizce. Sen böyle mi yazıyorsun? Ain't no way'i Dedes'le değiştirdik abi çünkü. Uzaylı mumyası çıkıyor onun yerine. No waying.
Alo o delir o hayat bitti he.
Deliro mu? No waying ama ben varım No waying'de. Başka bir şey yapalım onu. No waying'i falan yapalım. Deliro neydi? Hero Fight var mı? Varmış, tamam. Eyo var mı Eyo? Ya çıksanıza. Ha. Lat. Ha. Eksik ne kaldı chat? Artık bitirelim ya. Hero Cry. Hero Cry neydi?